Biz gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Kushimoto'ya gidiyoruz. Kushimoto'da ne var? Göreceksiniz.
Otostopla Kushimoto macerası ve Ertuğrul gemisi macerası başlasın.
Bu o ne ya?
Neyse, bir kerelik de böyle kötü olsun yazımız.
Evet, Kushimoto.
Japoncasını güzel yazacağım, söz veriyorum. Vallahi olduğu kadar artık. Haydi başlayalım, çok acelemiz var.
Saat dördü beş geçiyor şu anda. Bakalım kaç saatte duracaklar ya da duracaklar mı?
<laughs> Thank you. Abi adam bize su, içecek ve Pringles verdi ve gitti ya. Hey, Kushimoto, yes Kushimoto. Arigatou gozaimasu. kırk beş dakika oldu. Devam hava kararana kadar, yoksa geceyi burada geçireceğiz. Woohoo! Kushimoto'yu bulduk arkadaşlar. Kushimoto'yu bulduk. Bunu da şöyle verdim. Tamam. Kushimoto. Ha, farklı burada. Tamam. Toruko.
トルコ。
Yes, Toruko.
Turkey.
トルコ。
Yes.
おお。あ、そう。
<laughs>
串本、トルコ。
Yeah, yeah.
Yes.
ランダー。
<laughs>
Abimiz bize yemek ısmarlayacakmış.
料理。
Tayvan restoranı.
台湾料理ね。
Evet, ilk yemeğimiz geldi.
エビマヨ。
A B mayo.
エビマヨ。マヨネーズ。
Okay.
マヨネーズね。
Ooh.
うん。
It's good.
これね。台湾料理。はい。
Bir de şu dışı susamlı, içi pirinç hamurlu toplardan var ve çok lezzetli.
なんから、なんから。おー。
Bir sürü başka şeyler geldi arkadaşlar. Et geldi ve işte mantılardan geldi. Bir de tofu geldi ama çok iyi yapılmış bir tofu. Tayvan yemeklerini ben çok sevdim ya. Tayvan'a gidelim değil mi mutlaka? Yemekleri çok iyi. Öyle bir yemişiz, öyle bir yemişiz ki tofu falan kaldı yani masada. Herkes çok doydu.
Çok fena yedik. Evet, manzaramız böyle. Bayağı iyiymiş. Bayılıyorum ya böyle gece gelip bir yere sabah görmeyi. Şurada bir köprü var. Köprüden geçip şu adaya gideceğiz. Orada Türk anıtı varmış. Bahar uyuyor hala. Uyanamadı. Uyanamadı.
Dur ya artık. Hep böyle olmuyordu. Bugün çok zor oldu ama.
Bugün ayrı bir zormuş. Hadi bakalım ne yapacağız? Ne yapacağız?
Çadırı toplamamız
Sonra.
uyuyalım. Günaydın. Uyanması çok zor oldu ama sonunda uyandım. Güneş geliyor, belki yağmur da yağabilir falan filan diye. Çadırı kaldıracağız şimdi. Manzaramızı Ömer beş yüz kere göstermiştir zaten.
Günaydın dünya. Deniz tam yüzülecek gibi ama. Hiç sıfır dalga, çok durgun. Çok çok kendimize geliriz biliyor musun denize girsek.
Bir suya bakıp geleyim de. Girilebilir gibi hissediyorum. Bu su çok güzelmiş. Biz burada yüzeriz ya. Kesinlikle yüzmeliyiz burada. Abi deniz şortumu unutmuşum. Galiba bununla gireceğim direkt. Sonra da kurumasını bekleyeceğim. Yapacak bir şey yok yani. Denize girmem lazım. Bayağıdır girmiyorum. Bir de girmezsem iyice bok gibi kokacağım. üç, iki, bir.
Bu nasıl kuruyacak acaba bu pantolon ya? <laughs>
Yapacak bir şey yok.
Cheese King.
Evet arkadaşlar, fakir Big Mac. Bütün ekmekleri değerlendireyim dedim.
Wow.
Öyle. Üstteki peynir miktarı az ama
<laughs> Malzemeden çalmış.
ama yine de güzel.
Afiyet olsun.
Yok mu?
Bu manzaraya karşı yediğin her şey çok lezzetli olur.
Şu anlık sadece ekmek geldi. Ama peynir gelince güzel olacağına eminim.
Otobüs durağına geldik müzeye gitmek için. Durak şurada. Teyzeler, amcalar oturuyor. Otobüsler çok seyrekmiş. Bunu maalesef yeni öğreniyoruz ve otobüsün gelmesine bir saat var. Boş boş oturup bekleyeceğiz bir saat. Müze beşte kapanıyormuş. Saat şu an on iki buçuk falan herhalde. Yeterli olur ama herhalde ya. Değil mi? Çok geç kalmıyoruz yani. Okey. bin sekiz yüz doksandan beri Türkiye ile dost şehir Kushimoto. Ertuğrul Fırkateyni'nin battığı ve mürettebatın ve askerlerin kurtarıldığı yıl bin sekiz yüz doksan.
Yağmur yağmaya başladı diye tren garına girdik. Otobüsü burada bekleyeceğiz. Ve burada Türk bayrağı görebilirsiniz. Türk-Japon dostluğunu simgeleyen yazılar var. Ve Türkçe yazı yazıyor. bin sekiz yüz doksan Eylül ayında Osmanlı Savaş gemisi Ertuğrul Fırkateyni kayalıklara çarparak battı. beş yüzden fazla denizci şehit oldu. Ve, e, buradaki köylülerin kurtarma çalışmaları sayesinde altmış dokuz tane denizci kurtarılıyor. bin dokuz yüz seksen beş İran-Irak Savaşı sırasında da iki yüz on beş Japon vatandaşı Türk Hava Yolları tarafından kurtarılmış. Bunu bilmiyordum. Kasım iki bin on beşte hatta Türk Hava Yolları bir uçağa Kushimoto adını vermiş. Vay be! Her beş yılda bir Kushimoto'da Türk ve Japon hükümeti yetkililerinin de katılımıyla Ertuğrul Fırkateyni anma törenleri düzenleniyormuş. Biz ona denk gelemeyeceğiz herhalde. <laughs> Bölge halkı Ertuğrul Anıtı'nın temizliğini düzenli bir şekilde gönüllü olarak yapıyormuş. Ve kasabada Türk dansları etkinlikleri de yapılıyormuş. Kushimoto Türk Kültür Topluluğu falan varmış. Çok hoşuma gitti ya. Tren garında bir anda böyle Türkçe'de yazan, Türk-Japon dostluğunu simgeleyen, hem o Ertuğrul Fırkateyni olayını anlatan hem de bin dokuz yüz seksen beşte Türk Hava Yolları'nın Japonları kurtarmasını anlatan yaşanmışlıkları böyle yazmaları çok hoşuma gitti gerçekten. Hem Türkçe hem de Japonca yazmışlar. Şimdi Turist Info'ya gittim sordum danışmaya. Ve otobüs doğru biliyormuşuz. iki yüz yen. Ayrıca nakit olarak ödeme yapabiliyorsunuz. on üç kırk dörtte kalkacak ve içeride şunu buldum. Türk Müzesi'nin böyle bir broşürü var. Evet. Ve Türkçe. Yani biz az çok biliyoruz zaten. Biraz araştırdık ama burayı da okuyacağım. Daha sonra size daha detaylı anlatıyor olacağım tabii ki. <laughs> Sonunda bindik. kırk beş dakikalık yolculuğumuz başlasın. Yağmur da dindi. Umarım müzeyi gezerken de yağmur yağmaz. Suyun rengi nasıl bir renktir ya? Gelinildi, inilindi minibüsten. Burada her şey aynı zamanda Türkçe de yazıyor. Şurada fener var. Biz buradayız, gireceğiz. Nazar boncuğu varmış. Allah Allah. Çok enteresan.
Bak burada.
Müze dokuz, sabah dokuzda akşam beş arası her gün açıkmış.
Evet, müzemiz burada. Sonra burada anıt var. Şehitlerin isimleri yazıyor. Burada deniz feneri var. Aa, Atatürk heykeli de varmış. Vay be. Sonra burada seyir yerinden de e, Ertuğrul gemisinin çarptığı kayalıkları görebiliyorsunuz.
Abi.
Evet, bu sokağın adı Ertuğrul Sokağı. <laughs> Burada acaba hiç Türkiye rastlayacağız mı? Çünkü burası gerçekten Japonya'nın bir ucu falan. Kushimoto'suna gittik, oradan adaya geçtik falan. Buraya gelmesi zor. Otobüs de çok nadir zaten. Nadir insan olacak diye tahmin ediyorum etrafta. Park alanı da boş bayağı.
Gölge.
Kushimoto arkadaşlar bayağı işte Türkiye'nin kardeş şehri olarak biliniyor. Ve bunu Japonya'da çoğu kişi biliyor sanırım. Yani dün bizi arabasına alan e, Çinli abi, konnichiwa.
Konnichiwa.
<laughs> Çok tatlılar ya. Çinli abi bile biliyordu. İşte Kushimoto deyince ve işte Türk falan deyince hmm, işte kardeş şehir falan yaptı. Aynı zamanda zaten sanırım doksanlarda Kushimoto Mersin'le kardeş kent olarak belirlenmiş.
Yaka kent miydi? Yaka kent miydi? Öyle bir şey yazıyordu.
Önce Yakakent, sonra o broşürde yazıyordu.
Neresi bilmiyorum.
Önce Yakakent kardeş kentti. Sonra bir de Mersin'de kardeş kent anlaşması yapıldı yazıyordu. Tayfun sezonunda böyle çantalarla biz de bir delilik yapıp buraya geldik. Ee, buradaki zaten Ertuğrul gemisinin geçerken kaza yaptığı yer denizcilik için çok zor bir yer olarak biliniyormuş. Ve işte tayfun sezonu falan filan derken geminin de koşullarının çok iyi olmamasıyla beraber böyle bir kaza yaşanmış.
Aa, mescit var.
Aa evet evet. Mescidi ne kadar düşünmüşler. Burası mescitmiş. Bakın burada Nasrettin Hoca var, eşeğe ters binmiş. <laughs> Şehitliğe geldik, anıta. Buradan çok iyi gözüküyormuş kayalıklar.
Ertuğrul gemisi bu kayalıklara çarpıyor. Ve öyle şiddetli çarpıyor ki çarpa çarpa paramparça oluyor gemi ve insanlar da parçalanarak ölüyor maalesef. Ertuğrul şehitliği. Bayraklar yok.
Aa evet, bayrak eksikliği var bence de. Burada yine Japonca yazıyor. Ve burada bayağı yazıtlar var ve bunlar yine Japonca. Evet, şu ortada Türk bayrağı var ve Japon bayrağı var.
Aa, buraya çiçek koyuyorlar şehitleri anmak için. Keşke çiçeğimiz olsaydı da koysaydık. Ya broşürde burada şehitlerin isimlerinin yazılı olduğu söyleniyordu. Sanırım şu yazıtlarda şehitlerin isimleri yazıyor ama Japon alfabesiyle yazıyor anladığım kadarıyla. Burada bir yazı var. Türk-Japon Tecim Kurumu'nun yardımıyla beş Nisan bin dokuz yüz yirmi dokuzda düzeltilen Ertuğrul Şehitliği diyor. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Tokyo Büyükelçisi Hüsrev Gerede'nin aracılığı ve Wakayama ilinin korumasıyla Türkiye Cumhuriyeti tarafından yenileştirilmiş, sağlıklarında kurdukları Türk-Japon dostluğunu onurlu ölümleriyle sonrasız yapan kutlu şehitler ününe bu anıt dikilmiştir yazıyor. Tugamiral Osman'ın komutasında Türkiye'ye dönen Ertuğrul Harp Gemisi on altı Eylül bin sekiz yüz doksan tam tarihiyle bu tarihte Kashinozaki açıklarında fırtınadan batıyor. beş yüz kırk subay ve er boğularak ölüyor. Şehit oluyor. Bu onurlu deniz şehitleri Oshima halkı tarafından toplanıyor ve ünlerine iş bu mezarlık kurulmuştur diyor.
Bunu kapatıyor.
Evet. Aa, burada Japonca bir yazı var. Evet, şimdi anıttan çıkıyoruz. Buranın hikayesini böyle ana hatlarıyla bir özetlemek istiyorum ben de. Şehitlikten çıkalım, anlatacağım. Sonra sanırım müzeye sadece ben gireceğim. Ee, sizle beraber dolaşırız müzeyi falan. Çünkü müze pahalı yani. Kişi başı beş yüz yen. yüz elli T L'ye denk geliyor. Biz de tek birimiz girsek yeterli diye düşündük. Zaten şehitliği her ikimiz de gördük. Size şimdi Ertuğrul Fırkateyni'nin kazasının özetini anlatmak istiyorum. Arka planını ve sonrasında olanları kısaca özetleyeceğim. Zaten ben de biraz araştırdığım kadarıyla biliyorum. İkinci Abdülhamit döneminde bin sekiz yüz seksenlerin sonlarında, son yıllarında Japonya ile Türkiye ilişkileri hafif hafif böyle aslında oluşmaya başlıyor ve diplomatik ilişkileri güçlendirmek amaçlı nişan ve hediye göndermek istiyorlar Japonya'ya. Ve aynı zamanda da e, o zamanlarda işte Osmanlı donanması çok güçlü değil ve donanma sahibi olmak büyük bir prestij sahibi olduğunu gösteriyor. O yüzden diyorlar ki biz gemiyle Japonya'ya bu hediyeleri ve nişanı götürebiliriz. Ama aynı zamanda da bizim itibarımız yükselecektir. Sonra yola çıkmak için Ertuğrul gemisi seçiliyor. Donanmanın başındakiler itibarını korumak için mühendisler her ne kadar rapor yazsa da geminin çürük olduğuna dair bu raporu padişaha kadar ulaştırmıyorlar. Daha sonra padişaha ulaştığında ise gemi tamir ettiriliyor falan filan.
Gemi bir şekilde yola çıkıyor. Ülkelere ulaştıklarında, işte Hindistan'daki Müslüman bölgelerine gittiklerinde, Singapur'a gittiklerinde falan çok büyük ilgiyle karşılaşıyorlar ve prestijlerinin ne kadar da yükseldiğini hissediyorlar. Böyle işte aa Osmanlı geldi. Hem de insanların işte bu batıdaki e, Müslümanlar e, olduğu için Osmanlılar ve Türkler çok büyük bir rağbetle karşılaşıyorlar. Rağbet görmesine rağbet görüyorlar ama gemi çürük baştan zaten. Yine tamir olması gerekiyor ve bu tamir için bu sefer sanırım bir iki ay falan bir yerde durulması ve geminin tamir edilmesi gerekiyor. Ama bunun maliyeti çok yüksek. İçeride zaten beş yüz küsur asker var. E, iki ay boyunca idame ettirmek kendilerini büyük bir maliyete yol açacaktır. Bu nedenle bunu yine yapmıyorlar. E, küçük küçük tamirlerle e, yola devam ediyorlar. Ve Japonya'ya zaten çok az kalmış. Aynı zamanda şey baskısı da var. İngilizler The Times gazetesinde, orada burada sürekli medyada Osmanlı'nın onurunu zedeleyecek haberler yapıyorlar. Osmanlı artık iyice gurura bindiriyor işi ve ben bunu yapacağım diyor. İşte Japonya'ya götüreceğim hediyeleri ve nişanı diyor. Japonya'ya gidiyorlar, teslim ediyorlar. Her şey aslında halloluyor. Şimdi geri dönüş yolu kalıyor geriye. Geri dönüş yoluna çıktıklarında tayfun sezonu. Japonya'dakiler de diyorlar ki tayfun sezonu şu an gitmeyin, daha sonra gidin. Çünkü biliyorlar ne kadar çetin olduğunu o sıralar okyanusun. Ama e, padişahtan gele- gelen emir üzerine yola çıkıyorlar, dönüş yoluna çıkıyorlar. Ve tam olarak burada Kushimoto açıklarında kayalıklara çarpıyorlar tayfun sebebiyle. beş yüz küsur asker ve mürettebatın çoğu şehit oluyor. Geriye kalan yetmiş kişi ise burada Kushimoto'daki köylüler kurtarıyor. on altı Eylül bin sekiz yüz doksanda oluyor bu kaza. O günden bu yana Kushimoto ve Türkiye arasında bir dostluk, bir ilişki var.
I am from Oshima.
Oshima? Ah, you're Jap you're Japanese?
Yeah. And
Oh.
yes.
Ah, okay.
Uh, Are you Turkish?
Yes,
Yeah, yeah, we are from
Oh,
yes, yes.
Turkey.
And we thought you, you are Turkish because it is Ottoman Konak.
yeah. It's come from Turkey.
Yes.
Good.
So, uh, how did your story, uh, begin with Ottoman Konak? With kilims and...
Ottoman Konak.
Yeah, yeah.
Yes, yes.
Is this your shop?
Uh, kind of. My name is Ismedo.
İsmet o.
Yeah.
İsmet.
Off.
Oh.
Yeah.
Oh.
So I put something next to my name is something different.
Oh. But you are from Japan?
Wow, okay.
Yes.
You were born in Japan? Okay, okay.
But your name is İsmet.
Yes.
İsmetov.
But it's a Turkish name.
Really? But I heard I heard it's something is the woman's name Ismet.
Abiyle yaklaşık bir saatlik muhabbetin sonucu gerçekten. Hani Kushimoto'ya biz buraya tamam Türk Müzesi dedik geldik ama hiç, e, gurbetçi bir Türk abiyle böyle muhabbet yapacağımızı düşünmemiştik.
Saatlik muhabbeti anlatabilir miyim?
Abi başta bizi trolledi zaten. İngilizce falan konuşuyor. Adım İsmetov falan yapıyor.
Ama çok belliydi ya.
E, aynen. Ama, e, çok, hatta aksanı bile kaymış adamın belli de. E, altmış küsur yaşında ve otuz yıldır Japonya'da yaşıyormuş.
Ve artık diyorum konuşmayı bitirin. Müze beşte kapanacak ve hala gezemedim. Şimdi tüm her şeyi geride bırakıp Atatürk heykelini ziyarete geldik. Ben bunu çok içten bir şekilde söylüyorum. Bu gördüğüm en güzel Atatürk heykeli. Çünkü hiç böyle bir yerde bir Atatürk heykeli görmedim. Tam tepede ve çok sessiz bir yer. Gerçekten çok yüce hissettiriyor burası şu anda. Ve bu heykel Ertuğrul Fırkateyni'nin batmasının yüz yirminci yıl dönümünde buraya dikilmiş. iki bin on yılında. Şu heykele bakar mısınız? Vay be. Şurası deniz feneri bu arada.
Aa, çıkılıyor mu buraya?
Buraya çıkılıyor mu? Burada bir görevli abi var ama çok açık duruyor. Çıkılıyor galiba. Çıkalım. Bir şey varsa uyarır zaten bize. Hayatımda ilk defa deniz fenerine çıkıyorum. İşte bu kayalıklarda batmış Ertuğrul Fırkateyni. Atatürk heykeli orada. Sonunda müzeye de gelebildik. Ertuğrul'un denizcisinin heykeli. Ha, burada Türkçe olarak şehitlerin isimleri var. beş yüz otuz iki tane şehit. Burada Japonca yazıyor.
Excuse me.
Yes.
This leaflet Turkish English.
Yes, I have one. I have one. In my bag. I have one, yes. Arigatou gozaimasu. Yes. Broşür veriyor da broşür bende var zaten. Gemiden kurtulan mürettebatın toplu fotoğrafı var. Burada şehit olan askerlerden mürettebattan kalma işte kılıçlar, armalar falan var. Şehit olan askerlerin isimleri devam ediyor. Bu pencereden gördüğümüz Ertuğrul Fırkateyni'nin çarptığı kayalıklar. Burada küçük bir minyatürü var Ertuğrul gemisinin. iki bin on beşte yapılmış. Tarihini anlatıyor Ertuğrul kazasının ama ben bu müzede Türkçe de çok fazla yazar diye düşünüyordum ama genelde Japonca, birazcık da İngilizce var. Böyle işte birbirlerine gönderilen mektuplar, çekilmiş fotoğraflar.
Deniz altında kullanılan kazan, tam olarak hangi amaçla kullanıldığını bilmiyorum. Burada full gemi mürettebatından, askerlerden kalma eşyalar sergileniyor. Tabaklar var, taşlar var, çiviler var, bir sürü bir şeyler var. Çoğu kırık, parçalanmış ve paslanmış tabii ki. Oo, heykellerimiz. Sadece pencereden değil balkondan da burayı görebiliyormuşsunuz. Ertuğrul Fırkateyni'nin battığı yer. Ve müzemiz burada son buluyor. Müzede tek ben vardım ve işte beş yüz yen kişi başı vermeyelim diye bir tek ben girdim. İyi ki de bir tek ben girmişim. Yine de tabii ki çok güzeldi. Orada işte gemiden çıkarılmış eşyaları gördüm. Ee, şehitlerin isimlerini yazmışlardı, onları gördüm. Ama genel olarak her şey Japonca yazılıydı. Ben Türkçe bekliyordum.
Gerçekten mi?
Ve şey, tren istasyonunda bile Türkçe yazılar vardı. Burada Türkçe yazı doğru düzgün yoktu. Sadece bu kronolojik sırada işte bölümlerin başlıkları İngilizce yazıyordu. Bir onları anladım. Bir de işte birisi birisine mektup göndermiş. Bunu böyle başlık olarak İngilizce yazmışlar. Çok böyle bir şey anlatan bir müze değildi maalesef. E, animasyon filmi falan da ben tam göremedim. Bilmiyorum. Zaten vaktimiz de kısıtlı. Saat beşte şimdi otobüs kalkacak geri. Kushimoto'nun e, bu adadan gideceğiz bizim yere.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Bizim gibi fukaraysanız vermeyin abi. O parayı değmez.
Evet ama buradaki işte müzeye girmeniz belki de kesinlikle gerekli olmayabilir.
Aa, yağmur çok geldi ya.
Ama tabii ki şehitliği, Atatürk heykelini, Deniz Feneri de çok güzeldi. Onu da ayrıca eklemek istiyorum.
Çabuk mu gitsek ya?
Oraları kesinlikle görün. Bayağı <laughs> yağmur yağıyor. Müzedeki abi de bayağı tatlıydı. Bizle muhabbet etmeye çalıştı. Çok İngilizce bilmese de. Şey güzeldi müzede işte. O tam olarak fırkateynin çarptığı kayalığı gösteriyordu balkondan. O iyiydi. Çok küçük bir müze ama. Öyle söyleyeceklerim bu kadar. Biz şimdi koştura koştura çantaları alalım. O abinin yanına bırakmıştık çantaları ıslanmasın diye. Sonra koştura koştura otobüse gidelim. Bugün biraz zorlu olacak galiba. Çardağın altına çadır kurmayı düşünüyoruz. Son kez şehitliği göstereyim ve buraya elveda diyelim. <laughs> İsmet abimiz bize şemsiye de verdi. Orada kullanılmayan bir şemsiye varmış. Buraya geldik, gördük. Gerçekten de çok güzeldi. Mutlu bir şekilde ayrılıyoruz.